Incline dumbbell press hareketiyle başlıyorum. 5 hareket göğüs için benim için yeterli olacak zaten definasyon sürecinde. Şimdi dumbbell press yapıyorum. Hepinize merhaba. Bugün benim göğüs günüm, haftanın ikinci günü. 40 günde nasıl 10 kilo verdim, 10 kilo verirken nasıl göğüs antrenmanı yaptım, bunu sizinle paylaşacağım birazdan. Öncesinde biraz ısınıp ardından ilk hareketimi size göstereceğim.
All around the world, ghost. Y'all don't know, so just ask me. Who got bottles, just ask me. Who got models, just ask me. Yeah, we've been righteous since last week. I do not think I can ever come down. I just see.
İlk hareketim incline dumbbell press. Incline dumbbell press'e 25 kilo ile başlayacağım. Ardından kiloları arttırarak yapacağım. Sizlere son seti göstereceğim, videonun çok uzun olmaması için.
You wanna ask me, baby?
İlk hareketimin son setinde 40'ar kilo dumbbell press yapacağım. 75-74 kiloyum yaklaşık. Definasyonumun son günlerindeyim. Neredeyse hiç karbonhidrat tüketmiyorum. Ona rağmen bu şekilde antrenman yapmaya çalışıyorum. Her zaman Özkara Aslancıyan prensipleri. Sert antrenman. 40'ar yaptım. 40'ar kiloyla 5 tekrar yapabildim. Ardından hemen 40'ları bırakıp 25 kiloya alıp bir 6-7 tekrar daha yaptım. İlk hareketimi bu şekilde bitirdim. İkinci hareketim dumbbell fly hareketi. Birazdan son setini yapacağım. Yaklaşık 20'şer kiloyla yapacağım son setini. Yapabildiğim en yüksek kiloyla yapmaya çalışıyorum. 10 kilo verdiğim halde hala en yüksek kilolarımı olabildiğince zorlamaya çalışıyorum kendimi. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Söylediğim gibi her zaman sert, zor, en iyisini yapmaya çalışacağız. Yaklaşık 75-74 kiloyum ama 20'şer kiloyla yana açılış yapıyorum. 40'ar kiloyla pres yapıyorum. Kendimden ağır kiloyla dumbbell press yapmaya çalışıyorum. Yani bunu yapmadan yağ yakmak mümkün değil. Kilo verebilmek çok zor. Kardiyovasküler antrenmanlarla kilo vermek gerçekten çok zor. Ağırlık antrenmanıyla desteklemeniz gerekiyor. Üçüncü hareketim dumbbell press hareketi. Düz sehpada yapacağım. Göğsümün tamamını etkilemesi için. Ve ardından bir açış ve pullover hareketiyle antrenmanımı bitireceğim. 5 hareket göğüs için benim için yeterli olacak zaten definasyon sürecinde. Şimdi dumbbell press yapıyorum. Biraz gücüm azaldığı için, antrenmanın ortalarına doğru geldiğim için yaklaşık bir 8 set hareket yaptığım için bunun son setini 30 kilo ile yapacağım. Ve dumbbell press hareketini bitireceğim. Şimdi size dumbbell press hareketinin son setini gösteriyorum.
Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at 7 a.m. when the purge concludes.
11. Dumbbell press hareketinin de son setini 30'ar kiloyla 11 tekrar yapabildim. Olabildiğince tekrar arttırmaya çalıştım. 35-40 kiloyla 7-8 tekrar yapacağım ama biraz daha kiloyu azaltıp tekrar çoğaltmaya çalıştım. Antrenmanın sonuna kadar gücüm yetsin diye. Dördüncü hareketim çapraz çekiş hareketi. Bunu ben göğsümün ortasında değil, birazcık aşağısında yapacağım. Biraz daha alt göğüslerimi hissetmek istediğim için. Şöyle bir çapraz çekiş yapayım. Göğüsteki maksimum pump'ı görmeniz için.
All around the world, dose. Y'all don't know, so just ask me. Who got bottles, just ask me. Who got models, just
Şöyle göğüste maksimum pump'ı aldığımı hissediyorum. Olabildiğince maksimum pump'a eriştiğime inanıyorum. Dördüncü hareketimi de bitirdim. Son olarak pullover yapıp antrenmanımı bitireceğim. Son hareketim pullover hareketi. Göğüs antrenmanımın mutlaka sonunda, genelde sonunda uyguladığım bir hareket. Biraz yoruldum. Antrenman olabildiğince sert. Yüksek kilolarla, yüksek ağırlıklarla, başından beri söylüyorum 74-75 kiloyu kaldırdığım kilolardan bahsediyorum zaten. Olabildiğince kendimi zorlayarak definasyonun son döneminde sıfır karbonhidrat alsam ölümüne bir antrenman çıkartmaya çalışıyoruz. 40 kiloyla pullover yapacağım. Son setimi size gösteriyorum pullover'ında ve göğüs antrenmanımı bitiriyorum.
May God be with you all.
8. Son. Hadi. Ah. Göğüs antrenmanımı bu şekilde tamamladım. Son olarak özetleyeyim. Incline dumbbell press'le başladım. 25, 30, 35, 40 kilo 4 set yaptım. Ardından dumbbell fly 12,5, 10, 15, 17,5, 20 kilo ile yaptım 4 set. Ardından dumbbell press yaptım. 25, 25, 30, 30, 4 set yaptım. 30 kiloya çıktım, orada çok fazla yapmadım. Biraz tekrar sayısını arttırdım. Dördüncü hareketimde çapraz çekiş yaptım. Çapraz çekişte biraz daha izole hareketler, 20-25 kilo. 4 set yaptım yine. Ardından da 4 set pullover yaptım. 25, 30, 35, 40 ve antrenmanımı bitirdim. Definasyondayken 40 günde 10 kilo vermiş olduğum antrenman programım, göğüs antrenman programım böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.